bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz sezonunun son haftasında oynanan Galatasaray Gaziantepspor maçındayız. otuz Mayıs bin dokuz yüz doksan sekiz günü Ali Sami Yen stadında oynanan karşılaşmanın hakemi Murat Ilgaz.
Alemin kralı Cimbombo, Cimbombo, Cimbombo.
Çok mutluyuz. Seneye de şampiyon olacağız inşallah.
I love you Hacı, I love you Hacı, I love you Hacı.
Hur aslanım hur, pençeni hur, pençeni hur. Sana yakışır sana bu onur, bu gurur, bu onur, bu gurur.
Bütün taraftarlar olarak hiçbir futbolcunun satılmasını istemiyoruz. İşte birkaç ek gelse iyi olur ama bizim kadromuz konusunda o bize yeter.
Biz bu takımla şampiyon olup bu takımın dağılmasını istemiyoruz. Ama şampiyon olduk için mutluyuz.
Şimdi bundan sonrası daha da önemli olan bence önümüzdeki yıldan itibaren e, motivasyonu artırıcı yöntemlerle e, Galatasaray'ın sadece Avrupa'da, Türkiye'de en iyi futbol oynayan takım değil, Avrupa'da en iyi futbol oynayan takımlardan biri haline dönüştürüp e, çıtayı oraya yükseltmek lazım.
Bu karnavalı da bu taraftar hak etti. İnşallah onlarla beraber son maçımızda galibiyetle üçüncü senelik şampiyonu perçemleyeceğiz.
Hoş geldiniz beyler. Patladı patladı. Abi yavaş.
Hangimizin var böyle şanlı tarihi? Kim oynadı yarı finali? O kana kana süper taraftarına kim o finale kışına? Lay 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 lay.
Bu şampiyonun arkasında çok fazla emek ve çok fazla alın teri var. Artık o emeğin ve alın terinin karşılığı almak böyle platformda herhalde çok güzel. Futbolcular, teknik direktör ve yönetim için. Bütün Galatasaray camiasına yakışır bir şekilde şampiyonumuzu kutlayacağız.
Çektin ya.
Bugün şampiyonluğu kutlayarak e, bir şölen haline getirdi. Bunların en doğal hakları bütün Galatasaraylılar sokaklarda e, böylesine bir başarıyı kutlamak gerekiyor. E, dilerim ilerideki yıllarda da Galatasaray aynı kutlamaları gerçekleştirir.
Çok şükür bu üçüncü şampiyonluğumuz, çok mutluyuz. İnşallah nice şampiyonluklara daha.
Kutlamalar devam edecek.
Tabii. Devam ediyor, kutluyoruz zaten. Çok güzel bir şekilde kutluyoruz.
Üçüncü sene şampiyon olmak ayrı bir mutluluk. Büyük bir başarı. Ee, şimdi kutlama yapacağız inşallah. Tabii bu kutlamalar <laughs> daha birkaç gün sürer.
Çok mutluyum.
Sen Taner abiyi tanımıyor musun?
Ya babamı çok seviyorum.
Üç tane daha şampiyonluğa inşallah. Allah devamını getirsin, ne diyeyim.
Karnaval havası yaşanıyor Sami Yen'de.
Ee, biz de erken geldik. Ee, insan üst üste kolay kolay şampiyon olmuyor tabii.
Bir kere otuz altı haftanın neticesini almak çok güzel bir şey. Çok mücadele ettik. Bu stada girerken hep heyecanla girdik ama bugün eğlenmek için geldik.
Hayırlısıyla hak eden kazanır inşallah. Ondan sonra zaten Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamaları var. Biz de evimize dönüp gideceğiz.
I think Galatasaray, they are champions.
Bugünkü maç iki takım için de çok rahat geçecek.
And I think today's match is going to be very relaxed.
Galatasaray'ın şampiyonluğunu tebrik ediyorum.
Matematiksel olarak şampiyonluğumuzu garantiledik. Bu büyük taraftarı burada mutlu etmek için geldik. İnşallah galip ayrılırız.
Şampiyon olduk. İnşallah bu maçı da kazanacağız. İyi bir şekilde noktalayacağız.
Gaziantepspor başladı. İlyas ceza sahasına, kafa dışarıya. Ramazan. Emre. Hacı. Serbest vuruş.
Ceza sahasına Ömer. Popescu biraz riskli bir pas. Gaziantepsporlar kaptı topu. Ali İbrahim. Ali savunma yerleşmek istiyor. Ali İbrahim Taffarel'e. Taç. Hacı hakemin yanına gidiyor. Faul yapıldığını söylüyor. Murat Ilgaz. Hacı Murat Ilgaz yetişiyorlar. Hakem elini cebine atıyor. Ve sarı kartı Hacı'ya gösteriyor. Ali İbrahim yerden. Sert bir şut dışarıya. Hakan Ünsal topun gelişine dışarıya. Emre geldi. Emre Suat'a uçarak vurdu kafayı. Emre nefis bir pas gerçekten. Suat. Tugay. Burak ceza sahasında. Burak. İkinci yarı başladı. İlyas kaleye baktı. Vurdu Taffarel. Suat. Sağ kanada Desire. Top sekti. Desire Taffarel. Ceza sahasına. Hakan Şükür hakeme gitti. Ergün Hakan Ünsal'a doğru. Hakan topu kontrol etti şimdi. Orta Ömer'in kucağına. İlyas. İndirekt serbest vuruş kullandı Galatasaray. Ergün sağ kanada. Hacı süratli. Hacı ceza sahasında. Hakan Şükür'e. Hakan döndü. Hakan bir çalım. Hakan savunma geldi. Kapandı. Çıkıyor Gaziantepspor. Hakan. Ramazan. Taç. Hacı ceza sahasına. Halit. Çabuk çıkmak istiyor Gaziantepspor. İki oyuncu savunmada Galatasaray'da. Şimdi dört oldu. Savunma dengesini kurmak istedi. Ali İbrahim sıyrıldı. Ali İbrahim kaleye vurdu, dışarı attı. Büyük tehlike Galatasaray kalesinde. Pozisyon ekranda.
Sol kanada Emre gol pozisyonu. Emre bir çalım, Emre klas bir vuruş ama çıktı. Savunma çıkarttı. Gaziantepspor'da İbrahim. Emre'den klasik hareket. Son noktayı koyan İbrahim Gaziantepspor'da. Pozisyonun gelişimi. Emre topu aldı, çekti, kaleye baktı, yerden Ömer'i geçti, İbrahim geldi. Tribünler iyice coştu. Tribünlerde heyecan, turu bekliyor Galatasaray taraftarı. Maç bitiyor, taraftar ayağa kalkıyor ve turu bekliyor taraftarlar. Ali Sami Yen'de şampiyonun gecesinde, Ali Sami Yen'de şampiyonun gurur gecesinde, şampiyonun tur gecesinde artık tur anı, artık kupa anı. Galatasaray'ın gurur gecesinde Show T V'de sizlerle birlikteyiz. Sevgili seyirciler, Taffarel ve oğlu. İşte Galatasaraylı oyuncular. Tribünlerde muhteşem bir atmosfer var. Haluk Ulusoy Futbol Federasyonu Başkanı Fatih Terim'e madalyasını veriyor. Büyük başarılara imza attı Fatih Hoca. üç şampiyonluk Galatasaraylıların imparatoru Fatih Terim. Milli takımda büyük başarı. Futbolculuk kariyerinde büyük başarılar ve işte Bülent ve Müfit yardımcıları, kaleci Eser, eski kaleci Galatasaray'la şimdinin kaleci antrenörü Tugay'ın eşi. Çok duygusal anlar yaşıyoruz Ali Sami Yen stadında. Madalyalar takılıyor. Galatasaray bu sezon büyük başarılara imza attı. Türkiye Kupası'nda aldı ama en büyük kupa. Uzun bir maraton. Bu uzun maratonun sonunda ligde şampiyonluğu yakalayan Galatasaray. İşte Galatasaraylı oyuncular, Galatasaray taraftarları bir bütün oldular sevgili seyirciler. Kupa ellerde yükselmek üzere. Heyecan son haddine geliyor. Kupa sahibine gidiyor. Kupa şampiyona gidiyor. Taffarel'in eşi heyecandan bayılacak sanki. Kupa sahibine gitmek üzere. Kupa şu anda oyuncuların elinde. Kupa kalkmak üzere. Şampiyon kupayı alıyor, havaya kaldırıyor. Galatasaray şampiyonluğu kutluyor. Galatasaray taraftarıyla bir bütün oluyor. Şampiyonluğu kutluyor. Kupa elden ele dolaşıyor. Bir şampiyonluk hatırası. İstanbul Ali Sami Yen Stadı'nda otuz Mayıs işte şampiyonluk hatırası. Havai fişek gösterileri. Seyirci ayakta, tarihi bir akşam yaşıyoruz Ali Sami Yen'de. Galatasaray'ın şampiyonluk gecesi ve Galatasaraylılar bu şampiyonluğu işte böyle coşkuyla kutluyorlar. Şov başladı. Ali Sami Yen'de şov başladı. Şampiyonluk şovu.
Hey hey! Galatasaray şampiyonu Cimbom Taraftarın cimbomu, Türkiye'nin gururu. Taraftarın cimbomu.
İmparator mutlu.
Galatasaray Galatasaray Cimbomu.
Vallahi tabii çok mutluyum. Yani mutluluklarımı da bu aradaki kelime, bu pozisyonda pek tarif edeceğimi, daha doğrusu net tarif edeceğimi sanmıyorum ama mutluyum. Bu bir ekip çalışması. Ekipte herkesin hakkı var. Ben de onlardan bir tanesiyim. Beraber çalışmanın, beraberce eee, uğraşmanın, birbirine güven tazelemenin, güven vermenin sonucu da böyle güzel tablolar. Sayın Başkan'dan, yönetim kurulundan seyircimize, oradan malzemecimize, masörümüze, doktorumuza, bize emeği geçen herkese ve tabii sonunda kendi ekibime ama en önemlisi de aslan futbolculara teşekkür ediyor, tebrik ediyor.
Hocam futbol nankör bir oyun değil mi? Şimdi hemen işe başlıyor musunuz?
Vallahi gariptir, başladık.
Başladınız.
Başladık. Mesela ben gece saat birde ikide geldim. Dün sabah Tunus'a gittim.
Nereye gittiniz?
Yarın başka bir yere gideceğim. Tabii onlar için tatil olabilir ama bizim için tatil yok.
Futbolcu seyrettiniz ve hemen ayağınızın tozuyla geldiniz.
Evet. Evet.
Transferde size çok zorluklar bekliyor. Yine terleyeceksiniz galiba.
Vallahi bu ekonomik ortam içerisinde sıkıntısı bir takım olacağını sanmıyorum ama e, hem akılcı hem ekonomik olarak bizi fazla e, zorlamayacak ama bir takım hedefler de yakalayabilecek, yakalatabilecek bir takım transferler yapmak zorundayız.
Peki bu hedef ne? Artık üç defa şampiyon oldu Galatasaray. Sadece Türkiye şampiyonluğu size yetecek mi?
Ben bir tek şey söyleyeyim. Türkiye şampiyonluğu çok önemli bir şeydir. Yani üç defa olduk. Efendim bundan sonra neyle tatmin olacak filan, bunlar beni ee, açıkçası bana çok saçma geliyor. Yani bir ara geliyor şampiyonla hasretsiniz, ah bir şampiyon olsak diyorsunuz. Şimdi elinizde üç tane şampiyonluk var. Ee, onun havasına giremezsiniz. Şampiyonluk her zaman önemlidir. İkincisi, herkes unuttu galiba. Biz bir de Türkiye Kupası şampiyonuyuz. Yani o arada o var.
Bir de o var.
Maalesef o da hiç fazla konuşulmuyor ama e, şampiyonluk her zaman önemlidir. Başarı her zaman önemlidir. Bu da başarının bir ölçüsü olduğuna göre önemlidir. Yani üç defa şampiyon oldu, artık Avrupa şampiyonu. E, Avrupa şampiyonluğunu ben de isterim. Ama böyle lafla olacak şey değil bunlar. Tabii ki çıtamız yüksek, hedefimiz yüksek. Ama e, ayağımızda yere sağlam basmalıyız.
Bir de o var değil mi?
Sağlam basmalıyız. Yani üç defa olduk, biz ne tatmin eder olmayalım o zaman. O zaman daha büyük bir handikap.
Tabii.
O zaman demek ki bu çocukların yaptığı iş çok önemli. Önce onu koyalım o noktayı. Ondan sonra bakarız.
Seyirciler tribünleri terk etmediler.
Galatasaraylı oyuncular büyük bir mutluluk içindeler. Taraftarlar görüntüye geliyor. Sarı kırmızı bayraklar, oyuncular ve büyük sevinci kutluyorlar. Müzik devam ediyor. Birazdan konser başlayacak. Ali Sami Yen de yer yerinde oynamaya devam ediyor. İşte kutlamalar. Yılların emektarı Bülent tebrikleri kabul ediyor. Ve Galatasaraylı oyuncular taraftarlarıyla işte çok yakınlar, görüyorsunuz.
Sayın Başkan Faruk Süren şu anda yanımda. Kendisini çok mutlu görüyorum. Hemen duygularınızı alabilir miyim Sayın Başkan?
E tabii çok mutlu görüyorsunuz. Tabii mutlu olmamak elden değil. Üçüncü kere üst üste şampiyon olduk. Ee, başta hocamız Fatih Terim ve yardımcıları olmak üzere bütün futbolcularımızı candan kutlarım. Çok çetin bir mücadele neticesinde üçüncü kere üst üste şampiyon oldular. Tabii bu arada taraftarlarımıza da teşekkür etmek isterim. Camiamıza hayırlı olsun. Üçüncü şampiyonluğumuz. İnşallah dördüncü şampiyonluğuna doğru gelecek sene gideriz ve uluslararası seviyede de başarılı oluruz. Ee, ve çeyrek final ve daha ileri, ileriye de gidebiliriz. Bu arada e, lige katılan diğer on yedi takımın da futbolcularını, teknik heyetini, idarecilerini de tebrik etmek, kutlamak isterim. Çünkü neticede çok iyi bir mücadele ortaya koydular. Ee, o mücadelede bir, bir tane şampiyon çıkacaktı. Biz olduğumuz için tabii çok mutluyuz. Ee, fakat artık bu sezon bitti. Yeni sezona bakacağız. Dolayısıyla tekrar hayırlı olsun camiamıza.
Peki, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.